Bizim zaman söyleyecek bir şeyimiz yok ama yani fakir fukara alamıyor. Biz de mecburi yapıyoruz şunu. Çünkü una, oduna, maya durmadan zam geliyor. Yani devlet bunun önünü alması lazım. Başka da yapılacak bir şey yok. Her gün zam gel. Yarın öbür gün vatandaş diyecek ki ekmek çok pahalı. Hakikaten ekmek çok pahalı. Vatandaş alamıyor. Devlet önünü alamıyor bunu. Sürekli un fiyatları yükseliyor. Adam gözünü öfeledi mi değil, bugün una 20 milyon zam yaptı. Onun önünü alan yok. Bak 5 lira zam geldi. İşçiye zam gelecek. Uncu sabah gözünü öfeledi mi diyecek ekmeğe zam geldi. Zamını yapacak. Oduncu da aynısını yapacak. Maliyesidir, vergisidir, muhasebesi hepsine zam gelecek. Bana zam lazım değil, bana durdurulması lazım. Bizim istediğimiz tek devletten bu zamların önünü alsın, unun odunun önünü alsın. Şimdi ekmeğe zam geldi bak. Yarın ekmeğe zam, adam başlar 5'er milyon yemeğe atacak mı? Bana bir şey kalmadı. Uncu diyecek ekmeğe zam gelmiş, ben 30 milyon torba başı vereyim. Uncu diyecek ton başı 100 milyon verim. Nedir? Hadi fırıncı para kazansın. Başka yapılacak hiçbir şey yok. Devletin bunun önünü alması lazım. Zaten zam ne için geliyor? Ekmek maliyetini kurtarmadığı için geliyor. Yani 5 lirasa 4 lira 5 lira civarında. Biz şimdi yevmiyemizde zor yevmiyemizi kurtarıyor. O da alnımızın terindir. Yapılacak başka bir şey yok. Devletin zamın önüne geçmesi lazım. Un fabrikalarını denetlemesi lazım. Un fabrikalarını denetlemediği sürece sürekli ekmeğe zam gelir. Devlet promosyon buğday verdi, ben 20 torbadan başka ben ucuz un almadım. 20 torba. Adam diyor yok. Veremiyor, başka yere veriyor. Ki ben 30-35 senedir bu işi yapıyorum. Bu civarda 4 tane fırın çalıştırmışım hepsini. Yapılacak bir şey yok. Yani vatandaş haklı zam bize tepki göstermekle.